Ne yapıyorsun Duru?
Ben zıplıyorum.
Oho! Bravo sana. Daha yükseklere zıpla bakalım. Çok zevkli değil mi bu? Bunun adını biliyor musun sen?
Tombolin.
<laughs> Ney bu?
Tombolin.
<laughs> Tombolin değil, trambolin. Senin o tombolin diye ağzını yerim. Aferin sana Duru. Bravo. Woohoo! Ay, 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 ay. <laughs> Evet işte böyle. Bravo. Çok yükseğe zıpla Duru. Topla elmaları yukarıdan. Spor yap.
Bakın arkadaşlar bana.
Vay canına. Nasıl da yapıyorsun? <laughs> Hadi bakalım çok zıpla. Oynat. Topla elmaları yukarıdan. Topla topla topla. <laughs> Bravo anneciğim. Kollarını da oynat aşkım. Bir nevi bugünkü sporunu yapmış oluyorsun Duru, tamam mı? Evde zıplayacağına burada zıplamış oldun. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Oley! Sevdin mi?
Bunu sevdim.
<laughs> Allah! <laughs> Harikasın anneciğim. Burayı seviyor musun Duru?
Seviyorum.
Evet, yaşasın. Bütün çocuklar gitti şansımıza. Burası bize kaldı. <laughs> Uhu! Bütün oyuncaklar bizim. Yaşasın. Aa, Ali Baba'nın çiftliği çıktı Duru. Nasıl bağırıyor kuzu? Bravo sana.
Ben buraya geliyorum anne.
Aa, Duru yine gizli bir bölme buldu arkadaşlar. Orada ne var acaba? Aa. <laughs> Hoppa. Hadi bakalım. Bay bay yap bize. Arkadaşlar görüşürüz de. İyi günler. Hoşça kalın de.
İyi geceler. Hoşçakalın.
<laughs> İyi günler. <laughs>
Günler.
Bay bay. El salla anneciğim.
Bye bye.